Islatmışım iyice. Nereden ıslandı? Diyor ki duygularına güven. Ne var ki duygular nihai ilksel değillerdir. Duyguların ardında bize duygular, hoşlanmalar, nefret etmeler biçiminde kalıtımla bırakılmış olan ön yargılar ve değer biçmeler vardır. Duygulardan kaynaklanan esin bir ön yargının torunudur. Çoğu kez yanlış bir ön yargının. Her halükarda senin kendi torunun değildir. Onun duygularına güvenmek, yani onun büyük babasına ve onun büyük annesine ve onun büyük anne ve babalarına. Bugünlük bu kadar yeter.